Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sevgili dostlarım, dörtte birlerden seçkinlere seslenişler sohbetimize hoş geldiniz. Bir düşünür, ünlü bir filozof diyor ki, müminlik, müminelik, takvalılık ve de evliyalık birer kaliteli insan markasıdır. Evet, nasıl ki arabaların, saatlerin, gömleklerin, kazakların, ayakkabıların kalitelileri ve ucuzları var, marka olanları var. İşte aynen bunun gibi insanların da kalitelileri ve kalitesizleri var. İnsan olmaya değer olanları ve insan demeye değmez olanları var. Medeni olanları var. Kaba ve görgüsüz, hayvan gibi medeniyetsiz olanları var. İnsanların kaliteli olanlarına medeni insan, mümin, mümine insan denir. İnsan, ihsan sahibi, örneğin ihsan sahibi muhsin insan denir. İhlas sahibi muhlis insan denir. Takva sahibi muttaki insan denir. Salih insan denir. Örnek insan denir. Peygamber Efendimiz Muhammed Aleyhisselam gibi, İsa, Musa, İbrahim Aleyhisselam gibi, Salih, İlyas Aleyhisselam gibi. Kalitesiz olanlarına da zalim insan denir. Fasık insan denir. Günahkar, fıskı fucur sahibi facir insan denir. Bilinç ve karakter olarak ise insanların olumsuzları kafir ve küfür bilincinde ve karakterinde olanlara kafirler, inat ve şirk bilincinde olanlara müşrikler, iki yüzlü, münafık bilincinde olanlara münafıklar denir. Bu dört kategoriden bilinç ve karakter olarak kafirler, müşrikler ve münafıklar çoğunluğu teşkil ederken mümin ve mümineler azınlığı teşkil ederler.
Oranları dörtte bire, dört, dörtte üçtür. Bu nedenle mümin ve mümine karakter ve bilincinde olanlara dörtte birler denilmiştir ki bunlar hakikatte bir toplumun en seçkin insanlarıdırlar. Genel oranları yüzde yirmi beştirler. Bunlar bir toplumun en medeni, en güzel, karakter ve ahlaklı olanlarıdırlar. Ama maalesef Müslüman diye kendilerini nitelendirenler mümin ve mümine karakter ve ahlakını taşımadıkları gibi bu bilinci de taşımıyorlar ve örnek asla değiller. Bunların örnek alınması bizi yanıltacaktır. Biz mümin ve müminelerin gerçeğinden bahsediyoruz. Yoksa Müslümanların sahtesinden değil. Vesselam. Gerçek mümin ve mümineler olan dörtte birlerden seçkinler üzerine olsun. Esselam. Allah'a emanet ol, olunuz sevgili dostlar.